Dava işlemleri dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, temyiz yoluna başvurma, temyiz dilekçesi ve ölçme ve değerlendirme soruları. Temyiz yoluna başvurma. Danıştay dava dairelerinin nihai kararları ile bölge idare mahkemelerinin aşağıda sayılan davalar hakkında verdikleri kararlar, başka kanunlarda aksine hüküm bulunsa dahi Danıştay'da kararın tebliğinden itibaren otuz gün içinde temyiz edilebilir. Temyiz yoluna başvurulabilecek davalardan bazıları aşağıda verilmiştir, diğerlerine ilgili mevzuattan ulaşılabilir. Düzenleyici işlemlere karşı açılan iptal davaları. Konusu yüz bin Türk lirasını aşan vergi davaları, tam yargı davaları ve idari işlemler hakkında açılan davalar. Belli bir meslekten, kamu görevinden veya öğrencilik statüsünden çıkarılma sonucunu doğuran işlemlere karşı açılan iptal davaları. Belli bir ticari faaliyetin icrasını süresiz veya otuz gün yahut daha uzun süreyle engelleyen işlemlere karşı açılan iptal davaları. Müşterek kararname ile yapılan atama, naklen atama ve görevden alma işlemleri ile daire başkanı ve daha üst düzey kamu görevlilerinin atama, naklen atama ve görevden alma işlemleri hakkında açılan iptal davaları, imar planları, parselasyon işlemlerinden kaynaklanan davalar. Düzenleyici ve denetleyici kurullar tarafından görevli oldukları piyasa veya sektörle ilgili olarak alınan kararlara karşı açılan davalar. Temyiz dilekçesi. Temyiz istemleri Danıştay Başkanlığı'na hitaben yazılmış dilekçeler ile yapılır. Temyiz dilekçelerinin, dava dilekçesinde uyulması gereken esaslara göre düzenlenmesi gerekir. Temyiz dilekçeleri ilgili esaslara göre düzenlenmemiş ise eksikliklerin on beş gün içinde tamamlatılması hususu, kararı veren Danıştay veya Bölge İdare Mahkemesi'nce ilgiliye tebliğ olunur. Bu sürede eksiklikler tamamlanmazsa temyiz isteminde bulunulmamış sayılmasına Danıştay veya Bölge İdare Mahkemesi'nce karar verilir. Temyiz dilekçeleri, ilgisine göre kararı veren Bölge İdare Mahkemesi, Danıştay veya belirtilen mercilere verilir, kararı veren Bölge İdare Mahkemesi veya Danıştayca karşı tarafa tebliğ edilir, karşı taraf tebliğ tarihini izleyen otuz gün içinde cevap verebilir, cevap veren, kararı süresinde temyiz etmemiş olsa bile düzenleyeceği dilekçesinde, temyiz isteminde bulunabilir, bu takdirde bu dilekçeler temyiz dilekçesi yerine geçer. Kararı veren Danıştay veya Bölge İdare Mahkemesi, cevap dilekçesi verildikten veya cevap süresi geçtikten sonra dosyayı dizi listesine bağlı olarak Danıştay veya kurula gönderir.
Yürütmenin durdurulması isteği bulunan temyiz dilekçeleri, karşı tarafa tebliğ edilmeden dosya ile birlikte, yürütmenin durdurulması istemi hakkında karar verilmek üzere kararı veren Bölge İdare Mahkemesi'nce Danıştay Başkanlığı'na, Danıştay'ın ilk derece mahkemesi olarak baktığı davalarda, görevli dairece konusuna göre idari veya vergi dava daireleri kuruluna gönderilir. Danıştay'da görevli daire veya kurul tarafından yürütmenin durdurulması istemi hakkında karar verildikten sonra tebligat bu daire veya kurulca yapılarak dosya tekemmül ettirilir. Temyiz dilekçesi verilirken gerekli harç ve giderlerin tamamının ödenmemiş olması halinde kararı veren, merci tarafından verilecek yedi günlük süre içerisinde tamamlanması, aksi halde temyizden vazgeçilmiş sayılacağı hususu temyiz edene yazılı olarak bildirilir. Verilen süre içinde harç ve giderler tamamlanmadığı takdirde, ilgili merci, kararın temyiz edilmemiş sayılmasına karar verir. Temyizin kanuni süre geçtikten sonra yapılması veya kesin bir karar hakkında olması halinde de kararı veren merci, temyiz isteminin reddine karar verir. İlgili merciğin bu kararları ile temyiz isteminde bulunulmamış sayılmasına ilişkin kararlarına karşı, tebliğ tarihini izleyen günden itibaren yedi gün içinde temyiz yoluna başvurulabilir. Resimde, bir temyiz dilekçesi örneği görüyorsunuz. İlk derece ve yüksek derece mahkemeleri arasında konusu para ile belirlenebilen vergi uyuşmazlıklarının sınırlanmasında bir takım farklılıklar bulunmaktadır. iki bin yirmi yılı itibariyle, konusu beş bin üç yüz doksan T L ve altında bulunan vergi davaları, tam yargı davaları ve idari işlemlere karşı açılan iptal davalarında ilk derece mahkemesinin kararı kesin olup anılan karara karşı istinaf ve temyiz yoluna başvurmak mümkün değildir. Dava konusu beş bin üç yüz doksan ile yüz sekiz bin yüz yirmi T L arasında bulunan vergi davaları, tam yargı davaları ve idari işlemlere karşı açılan iptal davaları için ilk derece mahkemesinin kararına karşı istinaf yoluna başvurmak mümkün olmakla birlikte, istinaf incelemesi sonucunda verilecek karara karşı temyiz yoluna başvurulması mümkün değildir. Dava konusu yüz sekiz bin yüz yirmi T L'yi aşan vergi davaları, tam yargı davaları ve idari işlemlere karşı açılan iptal davaları için ise ilk derece mahkemesi kararlarına karşı istinaf yoluna başvurmak ve istinaf incelemesi sonunda verilecek karara karşı ise temyiz yoluna başvurmak mümkün kılınmıştır.
Resimde, iki bin on sekiz yılına göre dava konusu para miktarına göre başvurulabilecek kanun yolları gösterilmiştir. Dilekçeler Danıştay'da Evrak Müdürlüğü'nce kaydedilir ve Genel Sekreterlikçe görevli dairelere havale olunurken idare ve vergi mahkemelerinde, mahkeme başkanının veya hakimin havalesi ile kayıt edilir. Dilekçeler, Danıştay'da daire başkanının görevlendireceği bir tetkik hakimi tarafından incelenirken idare ve vergi mahkemelerinde ise mahkeme başkanı veya görevlendireceği bir üye tarafından incelenir. Ölçme ve değerlendirme soruları. Aşağıdakilerden hangisi idari yargı mercilerine verilecek dava dilekçesinde bulunması gereken hususlardan değildir? A. Tarafların ve varsa vekillerinin veya temsilcilerinin ad ve soyadları, B. Davanın konu ve sebepleri ile dayandığı deliller, C. Davaya konu olan idari işlemin yazılı bildirim tarihi, D. Vergi, fotoğraf, harç, benzeri mali yükümler, E. Bilirkişiler. Doğru cevap, E. Bilirkişiler. Dilekçeler, Danıştay'da hangi yönden incelenmez? A. Görev ve yetki, B. Kişi, C. İdari merci tecavüzü, D. Ehliyet, E. İdari davaya konu olacak kesin ve yürütülmesi gereken bir işlem olup olmadığı. Doğru cevap, B. Kişi. Aşağıdakilerden hangisi idari dava açma süreleriyle ilgili bir yanlışlıktır? A. Dava açma süresi idari uyuşmazlıklarda yazılı bildirimin yapıldığı günde başlar. B. İlanı gereken düzenleyici işlemlerde dava süresi, ilan tarihini izleyen günden itibaren başlar. C. Adresleri belli olmayanlara özel kanunlarındaki hükümlere göre ilan yoluyla bildirim yapılan hallerde dava açma süresi, son ilan tarihini izleyen günden itibaren on beş gün sonra işlemeye başlar. D. Dava açma süresi, Danıştay'da ve idare mahkemelerinde yirmi gündür. E. Dava açma süresi, vergi mahkemelerinde otuz gündür. Doğru cevap, C. Aşağıdakilerden hangisi temyiz dilekçesiyle ilgili yanlış bir bilgidir? A. Temyiz dilekçeleri ilgili esaslara göre düzenlenmemiş ise eksikliklerin kırk beş gün içinde tamamlatılması hususu, kararını veren Danıştay veya Bölge İdare Mahkemesince ilgiliye tebliğ olunur. B. Temyiz dilekçelerinin, dava dilekçesinde uyulması gereken esaslara göre düzenlenmesi gerekir. C. Temyizin kanuni süre geçtikten sonra yapılması veya kesin bir karar hakkında olması halinde kararı veren merci, temyiz isteminin reddine karar verir. D. Temyiz dilekçesi verilirken gerekli harç ve giderlerin tamamının ödenmemiş olması halinde kararı veren merci tarafından ödenmesi için yedi günlük süre verilir. E. Temyiz istemleri Danıştay Başkanlığı'na hitaben yazılmış dilekçeler ile yapılır. Doğru cevap, A.
Aşağıdakilerden hangisi istinaf yoluna başvurma ile ilgili yanlış bir bilgidir? A. Bölge İdare Mahkemesi, yaptığı inceleme sonunda ilk derece mahkemesi kararını hukuka uygun bulursa istinaf başvurusunun reddine karar verir. B. İdare ve vergi mahkemelerinin kararlarına karşı, başka kanunlarda aksine hüküm bulunsa dahi, mahkemenin bulunduğu yargı çevresindeki bölge idare mahkemesine, kararın tebliğinden itibaren on beş gün içinde istinaf yoluna başvurulabilir. C. İstinaf, temyizin şekil ve usullerine tabidir. D. Bölge idare mahkemelerinin temyize açık olmayan kararları kesindir. E. İvedi yargılama usulüne tabi olan davalarda istinaf yoluna başvurulamaz. Doğru cevap, B. Danıştay'da, kararın tebliğinden itibaren yedi gün içinde temyiz edilebilir. Harç ve masraflar, vezne teşkilatı bulunmayan yerlerde yazı işleri müdürü veya yardımcısı tarafından ilgilisinden alınır. İdari yargı mercilerine verilecek dava dilekçesinde bulunması gereken hususlar yoksa dava dilekçesinin reddine karar verilebilir. Dilekçeler, Danıştay'da daire başkanının görevlendireceği bir tetkik hakimi, idare ve vergi mahkemelerinde ise mahkeme başkanı veya görevlendireceği bir üye tarafından incelenir. Davalara ilişkin işlem dosyalarının aslı veya onaylı örneği idarenin savunması ile birlikte, Danıştay veya ilgili mahkeme başkanlığına gönderilir. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.